Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ark the Island bölümümüzü beşinci bölümünü çekiyoruz. Ee, bugün Karno eğiteceğiz. Bir tane yetmişli, yetmiş küsuratlı bir Karno buldum. Onu eğiteceğiz. Ee, o bana vuracağı için ben bir tane Kabrom Reis eğittim. Canını elli bin yaptım. Level kastım baya. Ee, onu üstüne bırakacağız. Karno onu yerken bayıltacağız. Kaçmaya başladığında da gidip kovalayacağız. Ee, sonra da eğitmeyi planlıyorum. Hemen girelim. Gire duruyor oyunumuza. <clears throat> Bu arada benimle oynamak isterseniz mobilden de oynayabilirim. Xbox'ınız varsa Xbox'tan da oynayabilirim. Yakında bilgisayar da alacağım. Bilgisayardan da oynayabilirim. Yazarsanız e, oynarım yani sizinle. E, ben seviyorum online oynamayı. Heh, şimdi girdi ar- arkamıza. Sen beni takip ediyorsun. Gel. Gel. Tamam. Anlamışsınızdır taktiği diye düşünüyorum. yüz yirmi tane bayıltıcı okumuz var. Arbaletimiz var. Ben bayıltacağımızı düşünüyorum. yetmişli level. yüz elli level olsa bile gene bayıltırız diye düşünüyorum. Oo, sen ne hızlı yüzüyorsun. Ee, şuradan arbaletimizi seçelim. Direkt şeye başlayacağız çünkü bayıltmaya. Bu bölüm kısa olur büyük ihtimal. Eğiteceğim. Vuruyorlar. Bir şey olmaz. Gel oğlum. Hızlı ol. Bu arada anlamadığım şekilde ben buna hı-, binebiliyorum. Bug oldu oyunda. Eğer yapmadan binebiliyorum. Böyle götüreyim. Birlikte gideriz. Daha rahat olur. Aa, Karno burada. Aha. Ama ölmez inşallah. Trike'lar yüksek levelse ölebilir. Kabrom Rams koş koş koş. Karno birini kesti. Öbür Trike'ı da kesmek üzere. Şimdi Kabrom Reis burada dur. Kesti onu da. Gel oğlum buraya. Attım onu ok. Dur, beni takip etme. Heh. O ona saldırmaya başladı. Ben de sıkacağım. Kaçmaya başladı bile. O çok güzel. Aha, bayılttık. İşte bu. Tamam. Bir dakika, sen kaç levelsin? Seviye niye gözükmüyor? Allah Allah. Bu o değil mi? Bakayım. Ha, evet, o yetmiş iki level. Bize... Aa, çürüyecekler.
Çürüdüler ya hayvanın içindekilerde. Ee, Stego'dan çıkıyordu sanırım. Şey. Anladınız siz işte. Şurada normal ok ne kadar kalmış? Bir tane mi normal okum kaldı? Ee, neyse bir tane bundan sıkarız. Kaç levelsin Stego? Stego e, seksen dört level, bunu kesemem. Hemen şuradan lezzetli et bulalım bir yerden. Burada bundan çıkmaz. Ha, Raptor. Kaç levelsin? Gel. sekiz level. Olay attım. Ya böcek vurma. Lan gidin. Manyaklar. Lan gitseniz oğlum. Ee, şuradan aslında o seksen dört level olsa da kesebileceğimi düşünüyorum ama ne istiyordu? Bir şey istiyordu ama mızrak. Çakmak taşı istiyor. Zaten şimdi ne kadar çakmak taşı <laughs> çıkacak. Ee, şuradan kaç tane? Bir tane yapıyorum. O lif eksik. Lan yürü git lan. O dokuz yüz mü vuruyor bu? Obo. Ne güzel. Neyse tamam. Gidip o Stego'yu öldüre... Burada bir tane daha var. Ha, bu o zaten. üç yüz mü? Az vuruyorum baya. Dur ben kazmayla vuracağım buna. Kazma daha fazla vuruyor. Bu bize yedi vuruyor. Kaçma, gel buraya. Oh, bayağı çıktı. Çok güzel. Yeter on bir tane sanırım. Koş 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 koş. Karnımız burada. Cabron Games'imiz burada bir yerdeydi. Ha, orada duruyor. Atıyorum. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha atıyorum. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. O yedi. kırk sekiz oldu. Birazcık da normal et açacağız. Tamam, üstlerimizdeki gereksiz ağırlıkları bırakalım. yüz taş varmış üstümüze, at. Şu odunu da at. Ee, yarıya böl. Şunu at. Tamam, üstümüzdeki öbür şeyler kalabilir.
Ee, bu eğitile dursun. Biz de gel Cabramace. Şurada bir şeyler ayılmaz değil mi? Bilinçsizliğe bir bakayım. Ayılmaz ya. Buna bu etler yetecek mi ama? Çürüyecekler. Ha, on altı dakika diyor. Yok yok yok, çürümez. Gel. Ya da dur sana bineyim. Bu iyi vuramıyor ama. Baksanıza elli iki bin canı kırk sekiz bine indirmişler. Manyaklar. <laughs> Böyle valla yüzümdeki şeye baksanıza. Kafalar kostüm taktım. Çok güzel. <laughs> Komik duruyor bayağı. Allahu Ekber. Dırırırırırırırırı. Dilo kaç seviye? Trike'a vurmayayım da. Git lan. Aa, adamlar bas. Arkadaşını çağırdı. Help me. Dönemiyorum. <laughs> O da benim etrafımda dönüyor. <laughs> Trike bana mı vuracak? Oo, Trike vurmaya başladı. Aa. Trike sen benim şeyime mi vuruyorsun ha? Ha sen de bir git daha. <laughs> Aa, niye ben kör oldum bir an? Atmamıştı o bana. Neyse bir dakika arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen. O Pitara da gerekecek ya bana. Bakayım güzel levelse alırız. Kaç levelsin? seksen sekiz mi? Kalkma kalkma. Bir tane vurup bayılır zaten. Bayılmadı. Aa, ben buna bayıltıcı atmamışım ki. Allah Allah. Bana ne vurdu az önce? seksen sekiz güzelim Pitara gitti ya. Neyse. Biz karnımıza bakalım. Önemli olan karno şu an. Karnımız daha kalkmamış. Bakalım. yüzde doksan yedi. <laughs> Of, kalkacak bir tane daha yediğinde. Bakalım güzel level alacak. Bunun eğrini ben bölümden sonra yaparım. Cabramace sen şuradan bir çekilsene. Şunun fotoğrafını çekeceğim çünkü kalktığında. Beni takip etmeyi bırak. Bıraksana oğlum. Ay. Bırak. Heh.
Merhaba Carno. Dur, kalktığında sırtında <laughs> olabilmek için. Biz onu çok yapıyorduk o bug'ı ama çıkılmıyor buna. yüzde doksan dokuz verimi var, çok güzel. Hadi Carno. Bekletiyorsun bak. Bakalım kaçta yiyecek. Bak e, açlığı düşmeye başladı mı? Şu, o nasıl oldu onu anlamadım. Neyse. Şunu biraz daha atalım bir şeyler. Şunları bırak. Neyse, <laughs> narkoyu bıraktım yanlış. Seni de atalım. Tamam. Karnına kalkacaksın mı artık? Ya da dur, şunların hepsini alalım bir. Tut bir fotoğrafını çekeceğiz. Şu elimizi de verelim. Bırak şunu. Kalkacaksın mı? O zaman ondan geriye sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Karnı kalktı. Üf, kalkmadı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ya eşek karnı kalkacaksın mı? Kalkmıyor bebe. İnadına kalkmıyor. Kalk be artık cüce. Şu cüce ele bak. Tipe bak eline. Bebek eli gibi. <laughs> Orada raptor mu var? Parasaurus bir şeyden kaçıyor. Raptor sandım. Neyden kaçıyor? On, <laughs> ondan da kaçmıyor. Neyden kaçıyor bu? Ah, karnımız kalktı. yüz yedi level olarak kalktı. Çok güzel. Şunu alalım. Neymiş bu? Tamam. Tamam. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümlük görüşürüz. Şimdilik bay bay. Ee, bu akşam yayın açacağım. Ee, arkadaşım olabilir yayında. Görüşürüz.